Merhaba sevgili gençler. Edebi akımlar konusundan devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde edebi akımları işleyeceğiz. Naturalizm akımında kalmıştık canlı dersimizde. Oradan devam edelim. Naturalizm akımının on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında başladığını görüyoruz. Realizme tepki olarak doğmamış. Arkadaşlar, naturalizm aslında realizmin daha ileri gitmiş hali. Realizm de bizim için temel kelime, anahtar kelimemiz gözlemdi. Biz naturalizmde bu kelimenin deney olduğunu görüyoruz. Yani realizmdeki gözlem biraz daha ileri gitmiş. Sanatçılar gözlemlemekle yetinmemiş. Bunu denemişler, bilimsel bir metot haline getirmeye çalışmışlar. Bu yönüyle realizm ve naturalizmin birbiriyle ortak yönleri olduğunu söyleyebiliriz. Realizmin anket ve gözlem yöntemine naturalizm deneyi de dahil etmiş ve toplumu, doğayı laboratuvardaki gibi algılamıştır. Burada şunu söylüyoruz biz. E, realist, özür dilerim, naturalist sanatçılara göre toplum, laboratuvar, insan, deney malzemesi, sanatçı ise bir bilim insanı arkadaşlar. Naturalistler bu şekilde bakıyorlar sanata. Naturalizmin doğuşunda Hippolyte'nin determinizm anlayışı var. Determinizm ne demek arkadaşlar? Aynı nedenler aynı koşullar altında aynı sonuçları verir. Yine Bernard'ın deneysel uygulama, Darwin'in de evrim ve soya çekim düşünceleri naturalist akımda etkili olmuştur. Naturalizmin ilkelerini, ilkelerini ise Emile Zola Deneysel Roman adlı kitabında açıklamıştır. Yani arkadaşlar biz sanatçı olarak baktığımızda aslında Emile Zola'yı naturalizmin en önemli temsilcisi olarak görebiliriz. İnsandaki asıl belirleyicinin insanın kendi iradesinin değil, içinde yaşadığı toplumsal çevre ve soya çekim özellikleri olduğunu söylüyor. Yani iradenin değil, aslında bilimsel olarak, yani sosyoloji dediğimiz çevrenin ve e, soya çekim kanunlarının etkili olduğunu, yani sosyoloji ve biyolojinin iradeden daha önde olduğunu söylüyor naturalistler. Naturalizmde yazar yalnızca bir gözlemcidir. Olayların, insanların olumlu ya da olumsuz yanlarını övmek ya da kınamak durumunda değildir. İşte burada da biz bunu bir deney olarak görebiliriz. Sanatçı olayları deneyler, izler ama e, olayların akışına e, çok fazla müdahale etmez. Naturalist yazar bu olay ya da kişiler için yalnızca bir tutanakçıdır. Yani izler.
Realistlerin sanat için sanat anlayışına karşı naturalistlerde toplum için sanat anlayışı var. Aralarındaki en önemli fark bu arkadaşlar. Yapıtlarına kahraman olarak toplum dışına, dışına itilmiş sarhoşları, hırsızları, hırsızlar gibi e, düşkün insanları, bunların yanında da yoksul işçileri ve köylüleri seçmişlerdir. Biz şunu söyleyebiliriz. Naturalizm akımında eserlerin genelinde kötümserlik hakimdir arkadaşlar. Naturalist yapıtlarda olaylar yazar tarafından yönlendirilmez. Az önce söylemiştik, yazar deney yapıyormuş gibi bütün şartları sağladıktan sonra izler. Bir diğer önemli özellik, kişiler ait oldukları toplumsal grubun diliyle konuşturulurlar. Yani dil doğal ve yalındır. Hatta kimi zaman argoya, sokak diline kaçar. Bunu bizim edebiyatımızda çok iyi örnekleyen yazarlar var. Bunlardan birisi Orhan Kemal'dir. Yani kişileri içinde bulundukları hem yöre ağzıyla hem de beraberinde o grubun ağzıyla, sokak grubunun ağzıyla da konuşturmuştur. Zaman zaman uzak ülkelerdeki yaşamları, geniş zamanların anlatımını yapıyorlar. Egzotik şeyleri anlatmışlar zaman zaman. Naturalist yazarlar yapıtlarında kendi toplumlarının gerek, gerçeklerini ve içinde bulundukları zamanları anlatmışlardır. Tiyatroda dekor, kostüm gibi ögelere ayrıntılı bir biçimde yer verilerek çevrenin insana etkileri vurgulanmaya çalışılır. Yani burada dekor ve kostümün ayrıntılı olmasının sebebi aslında çevrenin insana etkileri. Az önce söylemiştik, irade değil, çevre ve soya çekim önemliydi naturalizm akımında. Naturalizmde öykü, roman, tiyatro gibi türler gelişmiştir arkadaşlar. Biz şunu da söyleyelim, naturalizm akımında ee, ne demiştik? Sanatçılar kişiliklerini gizlemişlerdir arkadaşlar. Bu da naturalizm akımının bir diğer önemli özelliğidir. Hemen devam edelim. Temsilcilerine bakalım. Emile Zola en önemli temsilcisidir. Germinal çok ünlü bir eseri. John Steinbeck, Gazap Üzümleri, Fareler ve İnsanlar. Alfonso Daudet'in Değirmenimden Mektuplar, Pazartesi Hikayeleri ve Maupassant'ın Ay Işığı, Ölüm gibi kuvvetli eserleri ve bu sanatçılar bizler için önemli. Emile Zola'yı unutmayalım arkadaşlar. En önemli ismidir diyebiliriz. Peki bizim edebiyatımızda kimler var? Naturalizm yani doğalcılık akımından etkilenen Selahattin Enis'i sayabiliriz. Nabizade Nazım ve Hüseyin Rahmi Gürpınar var. Arkadaşlar Nabizade Nazım'ın Zehra adlı romanı ilk naturalist roman özelliği taşır. Bu yüzden biz Nabizade Nazım'ı ve Zehra'yı unutmayacağız. Burada da Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın e, fotoğrafı verilmiş. Hüseyin Rahmi Gürpınar da yine naturalizmin önemli temsilcilerinden birisi. Sokağı edebiyata taşıyan kişi olarak biliyoruz biz onu. Sokağı edebiyata taşıyan kişi.
E, bir de arkadaşlar biz Beşir Fuat'ı unutmamalıyız. Bizde naturalist anlayışın ilk temsilcisi aslında Beşir Fuat'tır. Kendisi bilimselliğe ve bilime o kadar önem vermiştir ki e, bununla alakalı anlatmıştık zaten, bir intihar e, olayı vardı. Bunu da bilime armağan ettiğini söylemişti. Beşir Fuat'ı unutmayalım. Hemen bir sorumuz var. Naturalizmle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye soruyor arkadaşlar. Bakalım. Asıl olan yaşanılan toplumsal çevre ve soya çekim özellikleridir demiş. Bunun doğru olduğunu söylemiştik. Yazar yalnızca bir gözlemcidir. Bu da doğru. Sanatçı ele aldığı malzemeyi övmez ve yermez. Yani sanatçı sadece izler. Bu da doğru arkadaşlar. Olaylar yazar tarafından yönlendirilmez. Doğal bir seyir izler. Zaten naturalizmin diğer adı doğalcılıktı. Dil belli bir seviyenin üstündeki insanlara hitap edecek seviyede kullanılır. Bu yanlış arkadaşlar. Biz dilin yer yer sokak diline kaydığını bile söylemiştik. Evet. Bir diğer sorumuz. Bu parçada savunulanlar aşağıdaki edebi akımlardan hangisiyle örtüşmektedir? Sanatçı romanı yazarken hissettiklerini kendine saklar. Bakın hislerini söylemiyor. Kendi duygu ve düşüncelerini, kişiliğini esere yansıtmaz. Az önce söylemiştik kişiliğini yansıtmadığını. Yalnızca gördüğünü ortaya koyar. Ona göre yazmaktan amaç okurun gözlerinin önüne gerçek belgeleri. Arkadaşlar belge dediği an zaten biz artık bunun ee, realizm akımı olduğunu görebiliyoruz. Dikkat edelim, şıklara naturalizmi koymamışlar. Çok yakın çünkü realizmle birbirine. Evet, hemen devam edelim. Örnek dokuza bakalım. Yukarıdakilerden hangileri naturalizmle ilgili değildir? Evet, birinci maddemiz ilkelerini Victor Hugo Cromwell adlı eserinde açıklamıştır. Arkadaşlar Victor Hugo hatırlarsanız Cromwell adlı eserinde romantizmin ilkelerini açıklamıştı. O yüzden bu naturalizmle ilgili değil. İkiye bakalım. Yapıtlarında genellikle olumsuz özelliklere sahip tipler vardır. Evet arkadaşlar bunu söylemiştik. Hırsızlar vardı, düşkünler, sarhoşlar vardı. Bu var. Olaylar yazar tarafından değil kahraman tarafından yönlendirilir. Bu da var. Realizme tepki olarak doğmamış, onu daha da ileriye taşımıştır. Bunu da söylemiştik. Dil kusursuz, elitist, seçkinci bir dildir diyor. Bu yoktur arkadaşlar. Dil yer yer sokak ağzına kadar inebilir demiştik. Cevabımız Edirne olacak. E, Ceyhan olacak. Evet, Parnasizmle devam ediyoruz. Parnasizm arkadaşlar, Parnasizm realizmin ve bir nevi naturalizmin de aslında özelliklerini taşır. Realizmin şiirdeki halidir. Yani biz Parnasizm realizmdir ve bunun şiir yansımasıdır diyebiliriz. Fransa'da ortaya çıkmıştır. Şair şiirlerde kişiliğini gizlemiş, tıpkı realizmde olduğu gibi.
Şiir iç dünyadan dış dünyaya, öznellikten nesnelliğe açılmış. Şair kendi kişisel duyguları ve tutkuları yerine dış dünyadaki gözlemlerini, değişik doğa görünümlerini nesnel bir tutumla, arkadaşlar bu önemli, nesnel bir tutumla anlatmıştır. Normalde şiir kişinin kendi duygu ve düşüncelerini anlatmasıdır. Burada öznellik arka planda, nesnel bir tutum var. Çünkü realist, gerçekçi ve gözlemci. Romantizmde bir yana bırakılan Yunan ve Latin kültür medeniyeti mitolojisine yeniden dönülmüş. Bu da yine e, romantizme karşı, tıpkı realizmde olduğu gibi genelde geçmiş zaman işlenmiş. E bunu zaten Yunan ve Latin kültüründen tahmin edebiliyoruz. Felsefi düşünceler, hatta bilim ve fenle ilgili görüşler işlenmiştir arkadaşlar. Sanat için sanat kuramı benimsenmiş. Şiirde biçim olgunluğuna büyük önem verilmiştir. Bakın biçimsellik önemli arkadaşlar. Ölçü uyak. Sanat için sanat anlayışı var. Toplumsal konulara fazla yer verilmemiştir. Ki bu yönüyle de baktığımızda romantizme karşı bir akım. Salt güzel olan, yani sadece güzel olana ulaşmayı amaçlamışlardır ve şiirde ustalığa önem vermişlerdir. Gözleme önem vermişler arkadaşlar. Zaten bunun Parnasizmin temelinde olduğunu söylemiştik. Bununla beraber Parnasizm akımı Parnas denen bir e, dergi de arkadaşlar ortaya çıkmış. Genç Parnaslar, hatta dergi, Çağdaş Parnaslar derginin adı. E, bu şekilde yayılmış. Pitoresk dediğimiz bir e, teknik var. Pitoresk. Pitoresk arkadaşlar. Pitoresk neden önemli? Onu da şuraya hemen yazalım. Pitoresk resim altına şiir yazma anlayışı arkadaşlar. Bunu bizim edebiyatımızda Tevfik Fikret'te biz sıkça görüyoruz. E, pitoresk anlayışı yaygın. Bir de sone nazım şekli biliyorsunuz dört dört üç üç şeklinde. Dörtlü bir dize, dörtlü bir dize, üçlü bir dize ve üçlü bir dize şeklinde dört dört üç üç anlayışı hakim e, sonede. Peki bakalım temsilcileri kimlermiş bu Parnasizm akımının? Dünya edebiyatında arkadaşlar Goethe temsilcilerinden birisi. E, Banville var, Lisle var, e, Chope, Proudhon, Heredia, Anatolia ve Frans. Bunlar Anatolia Frans, özür dilerim. Bunlar temsilciler arkadaşlar. E, Goethe en önemli ismi. Bunu unutmamamız lazım. Bizim edebiyatımızda Cenab Şahabettin arkadaşlar ilktir. Parnasizmi Türkiye'ye, Türk edebiyatına taşıyan ilk isimdir. Ama en önemli ismi Tevfik Fikret'tir. Yahya Kemal Beyatlı'nın eserlerinde de biz Parnasizmin etkisini görüyoruz.
Evet, özellikle Tevfik Fikret'le ilgili e, o meşhur e, Sis şiiri ve ona yapılan bir tablo vardı. E, Halife Abdülmecid Efendi tarafından verilmiş bir tablo. Hemen aklıma o geldi. Devam edelim arkadaşlar. onuncu sorumuz. Diyor ki bu parçada söz edilen akım aşağıdakilerden hangisidir? Bu akımın sanatçıları şiiri sadece biçim güzelliği olarak görürler. Bu yüzden biçim güzelliğini her şeyden üstün tutarlar. Dizelerin dış yapısı, sözcüklerin sıralanışı, seslerin uyumu, ritim ön plandadır. Bu yüzden şairler ölçü ve uyar çok önem verirler. Duygunun yerini düşüncelerin aldığı bu akımda ayrıntılı ve canlı betimlemelere yer verilir. Eski Yunan mitolojisine büyük hayranlık duyarlar. Dolayısıyla ele alınan bazı konular klasizmle benzerlikler taşır. Buradaki akımımız arkadaşlar Parnasizm olmalı. Evet, sıradaki akımımız sembolizm yani simgecilik. Arkadaşlar sembolizm akımının teorisini Mallarmé ortaya atmıştır. Mallarmé. Daha sonra da Baudelaire tarafından e, akımın tam bir e, sistemleştirildiği ve tanıtıldığını söyleyebiliriz. Baudelaire öncüsü olmuştur. Realist akıma ve realizmin şiirdeki yansıması olan Parnasizme tepkidir. Yani sembolizme göre Parnasizm ve realizm akımları e, ne diyelim yanlış ilerlemiş, uygun olmayan akımlar. on dokuzuncu yüzyılın son yarısında Fransa'da ve bütün Avrupa ülkelerinde gelişmiş. Gerçeği olduğu gibi anlatma imkanı yoktur. Yani bizim Parnasizm'de ve realizmde gördüğümüz gerçeği olduğu gibi anlatma olayına karşı çıkan akım. Pekala gerçek olduğu gibi değilse nasıl olacak? Duyularımız dış dünyanın asıl halini değiştirerek bize ulaştırmaktadır. O halde şiir gerçeği değil, gerçeğin bizde bıraktığı etkiyi anlatır arkadaşlar. Yani biz bir yere baktığımızda oraya olduğu gibi değil, hislerimizin bize verdiği şekilde algılarız diyor. Dış dünyanın insan üzerindeki etkisi açıkça anlatılmaz, bu okuyucuya sezdirilir diyor. İnsanla doğa arasındaki ilişkiler konusunda doğrudan doğruya Baudelaire'den esinlenilmiştir. En önemli isim zaten Kötülük Çiçekleri. Unutmamamız gereken eseri bu konuda. Yarı aydınlık temalara yönelilmiş. Ee, aslında burada şunu söyleyebiliriz. Kapalı, bezgin ve bireysel bir şiir ortaya atılmış. Yani aydın, yarı aydınlık ve daha karamsar şiir. Şiirde semboller, simgeler sık sık kullanılmış. Bazen sembollerin yerine yeni sözcükler, daha doğrusu sözcüklere yeni anlamlar yüklemişler. Hemen aklıma Ahmet Haşim'in o meşhur merdiven şiiri geliyor. Bildiğiniz gibi ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak diyor. Burada hepinizin e, geçmiş yıllarda hatırlarsınız. E, bildiğiniz gibi E, merdivenleri yıllara, o ağarmış yaprakları da, e, sarı yaprakları da, güneş rengi yaprakları da takvim yapraklarına benzetmiş. Bakın sözcüklere yeni anlamlar yüklemiş Ahmet Haşim. Şiirde musiki, ahenk ön planda tutulmuştur. Biz şunu söyleyeceğiz o zaman, şiirde biçim önemli arkadaşlar. Musiki ve ahenk ne demek? Şiirin ritmi. Ritim önemliyse arkadaşlar beraberinde tabii ki e, aliterasyonlar, redifler, kafiyeler de önem kazanıyor. Anlamda kapalılık tercih edilmiştir. Burası önemli arkadaşlar. Kapalı anlam. Klasik nazım biçimleri yerine yeni nazım biçimleri kullanılmaya başlanmıştır. Burada arkadaşlar yeni nazım biçimleri dedik, hemen bunları not edebiliriz. Mesela sone, Parnasizm'de olduğu gibi. Terzarima, müstezat, serbest müstezat daha doğrusu. Mensur şiir, yani düz yazı şeklinde şiir ve serbest nazım, daha ileri zamanlarda serbest nazım kullanılmış. Klasik nazım biçimlerini kullanmamışlar çok fazla. Sembolizm kendini daha çok şiirde göstermiş bir akımdır. Bununla beraber arkadaşlar bir anlayışları var. Diyorlar ki şiir anlaşılmak için değil, duyulmak için yazılır ve sanat sanat içindir anlayışına hakimler. Yine Ahmet Haşim'in çok meşhur bir sözü vardı arkadaşlar. Şiirin anlaşılmak için değil, duyulmak için yazılması ile ilgili. Diyor ki Ahmet Haşim, Piyale kitabının ön sözündeki o e, ne diyelim poetikasında, şiirde anlam aramak ılık yaz gecelerinde sesiyle ötüşüyle bizi mest eden bir kuşu, bir kanaryayı eti için öldürmeye benzer. Siz şiiri anlam aramak için eğer deşerseniz o kuşu eti için öldürmüş olursunuz. Bırakın şiirde anlam aramayın, o kuş ötmeye devam etsin. Yani siz şiirin o musikisini, ahengini dinleyin diyor Ahmet Haşim. Evet, bakalım kimler var sembolizmin temsilcileri. Baudelaire'in en önemli temsilcisi olduğunu söylemiştik. Kötülük Çiçekleri bu konudaki önemli eseri arkadaşlar. Rimbaud yine önemli isimlerden birisi. Verlaine var. Mallarmé az önce söylemiştik, teoriyi ortaya atan kişiydi. Paul Valéry ve Edgar Allan Poe ünlü isimleri bu akımın. Bizim edebiyatımızda en ünlü ismi arkadaşlar Ahmet Haşim ve Cenab Şahabettin en ünlü iki ismi. Bu ikilinin yanına bir de e, Ahmet Haşim'i ekleyebiliriz. Ahmet Hamdi Tanpınar'ı ekleyebiliriz. Cahit Sıtkı Tarancı'yı ekleyebiliriz. Yine Ahmet Muhip Dıranas'ı ekleyebiliriz. Hatta bizim işte saf şiirde bahsettiğimiz e, Necip Fazıl'ın da yine sembolizmden etkilendiğini e, söyleyebiliriz arkadaşlar.
Bu konuyla ilgili sorumuz var. Hemen sorumuza bakalım. Aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır diye sormuş. A şıkkında Parnasyen şairler gözlemle şiir yazarken sembolistler gerçeğin bıraktığı etkilerle yazmıştır. Bu doğru arkadaşlar. Parnasizmde gözlem, sembolizmde ise etki önemliydi. Parnasyen'de sanat sanat için, sembolizmde ise sanat toplum için anlayışı vardır. Az önce söylemiştik. Parnasizmde sanat sanat için var. Sembolizmde de sanat sanat için var. O yüzden cevabımız Bursa olmalı.